Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne adım adım gezmeye, sizler için görüntülemeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Girne, Girne Kalesi. Arkamda gördüğünüz yapıya birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Bugün Girne Kalesi'ni sizin için geziyoruz.
Orta Çağ'dan günümüze kadar sapasağlam ayakta kalan Girne Kalesi, Kıbrıs Adası'ndaki en muhteşem mimari eserlerden biri. Aynı zamanda Girne'nin sembolü de olan kalenin yapımı bir rivayete göre Helenistik Roma çağlarına kadar dayanıyor. Yazılı kaynaklarda ise Girne Kalesi'nden ilk kez 1191 senesinde 3. Haçlı Seferleri sırasında İngiltere Kralı Aslan Yürekli Richard'ın Kıbrıs Kralı İshak Komnen'i yenilgiye uğratıp Kıbrıs'ı alması söz ediliyor. Girne Kalesi'nde birçok değişiklik yapılmış ve bugünkü haline birçok evreden geçerek ulaşmış. İlk inşa edildiği dönemden çok az kalıntı olmasına rağmen kale içi ve çevresinde yapılan incelemeler kalenin 7. yüzyılda Bizanslılar tarafından inşa edildiğine işaret ediyor.
Kaleyi buraya yapış sebepleri şehrin Arap akınları ve korsanlara karşı korunması amacıyla yapıldı ve ilk yapıldığında kale çok küçüktü. Fakat daha sonra her gelen imparatorluk ve ülke bu kaleye bir şeyler ekleyip günümüzdeki son şeklini alıyor. Burada görmüş olduğunuz ilk asker Bizansları temsil ediyor. Bizanslardan sonra hemen arkasında görmüş olduğunuz asker İngiliz Arslan Yürekli Richard, 1. Richard askerini temsil ediyor.
Tarihin izlerini taşıyan Girne Kalesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm Bakanlığı tarafından özenle korunuyor ve birçok tarihi eser ziyaretçilere sergileniyor.
Girne Kalesi'nin en önemli eserleri arasında batık gemi yer alıyor. Batık gemi M.Ö. 300'lü yıllara ait olduğu tahmin ediliyor. Bugünlerde Girne Kalesi'nde sergilenen batık gemi özenle korunuyor.
Dünyanın su üzerine çıkarılıp birleştirilen en eski batığını göreceksiniz. Girne batığı. 2300 yıllık Büyük İskender dönemine ait bir batık. 1965 yılında Kıbrıslı bir sünger avcısı tarafından Girne'de şans eseri bulunuyor. Batmadan önce bir ticaret gemisiydi. Akdeniz'deki bir ticaret gemisiydi ve içinde amfora ve değirmen taşları vardı.
Yalnız tarihi eserler değil, kaleye hükmeden medeniyetlerin izleri de kalede görülebiliyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki gezimizin sonuna geldik. Bugün sizler için Girne Kalesi'ni görüntüledik. Girne Kalesi'nde birçok tarihi eser sizleri bekliyor. Eğer siz de bu kaleyi gezmek istiyorsanız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmeniz yeterli olacak.